Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sahte sipariş çekiyoruz. Son sahte sipariş videomda bayağı bir istek vardı Part 7'nin gelmesi için. Ben de bugün sahte sipariş çekmeye karar verdim. Aslında bugün video koymayacaktım ama yine böyle sıkıldım. Dedim bir video çekeyim. O yüzden masa başına geçtim. Şimdi sizlerle birlikte 3 tane sipariş hazırlayacağız. Hadi hemen başlayalım. Bu arada telefonumun şarjı da az. Umarım şarjı bitmez. Çünkü şarj teyzemde kalmış. Bakalım ne yapacağım. Onu da bilmiyorum. Ben siparişleri tabletten fotoğrafını çektim. Şimdi ilk siparişimizi yapmakla başlıyoruz. Ama ilk önce kutuları getirmem lazım ya. Evet, kutuyu getirdim. Artık başlamamız için bir engel kalmadı. İlk siparişimiz Dream 5757'nin siparişi. Hemen kutumuzu açalım. İçerisinde böyle bir kağıt var. Şöyle yapayım ki içerisine koyduğum her şeyi görün. Şimdi ilk olarak benden Stabilo Boss istemiş. Pastel pembe, sarı, mor ve mavi ve yeşil. Yani hepsini pastel istiyor büyük bir ihtimalle. Benim Stabilo Boss'larım yukarıda. Hemen alıp geleyim. Evet arkadaşlar, pastel Stabilo'ları aldım. Mavi, yeşil, sarı, mor ve pembe. Benim en sevdiğim tonlar pastel tonlar. Çok seviyorum pastel tonlarını. Sıradaki isteği ise Stabilo Swing yine pastel pembe, gri, mor, sarı, mavi, yeşil. Hemen onları da alalım. Onların çekmecesi neredeydi? Şu başta, bir dakika alıp geliyorum çekmeceyi. Evet, Stabilo Swinkle çekmecesini alıp geldim. Benden pastel pembe, başka mor, sarı, mavi ve yeşil istemiş yine. Aynı tonların Swinkle hali, yani küçük hali. Bu şekilde. Bunları da hemen şöyle yana doğru yerleştirelim. Evet arkadaşlar, sıradaki isteği ise Ser ve Beri. Pastel pembe, mor, yeşil ve mavi. Hemen onları da alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, onları da getirdim. Bu şekilde. Bunların renkleri böyle. Hemen bunları da yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık açı değiştirdim ve devam ediyoruz. Sıradaki isteği ise Sharpie S-Note pastel pembe, mor, yeşil ve mavi. Hemen onları da koyalım kutusuna. Ne demiştik? Pastel pembe, pastel pembe, mor. Şu daha pastel. Mor, yeşil, Mavi. Evet, bu kadar. 4 renk. Bu şekilde bunlar da. Şöyle yerleştiriyorum bunları da. Çekmeceyi hemen yerine koyuyorum. Sonra emotlardan pastel. Bakın ben video çekiyorum. Yine araba geçiyor. Ne diyorduk? Emot, pastel pembe, mor, yeşil ve mavi. Hemen onları da alalım. Emotlar. Ne dedi? Pastel pembe. Pastel mor. O arkada olması lazım. Pastel mavi. Sonra yeşil arkadaşlar bir de. Yeşil önde olması lazım. Evet. İkinci araba arkadaşlar. Sonra yine bunlar da böyle. Bunları da hemen şöyle yerleştirdim. Evet arkadaşlar. Arkadaşımızın diğer isteği ise karioka. Pembe, mor, yeşil, gri arkadaşlar. Hemen onları da getirdim ben. Çünkü diğer iki raftaydı. Masa turunu izleyenler bilir. Bu şekilde bunları da hemen yerleştiriyorum. Bu kutu tamamen pastel kutu oldu bildiğin. Evet arkadaşlar, arkadaşımız son olarak da zebra sarasa istemiş. Ben de bunları koyuyorum. 5 renk sarasa. Bunları da böyle yerleştirdim. Şimdi içerisine hediye olarak şu mandala ekliyorum. Ve bir tane de ne ekleyelim? Şöyle bir stick yapıştırıcı ekleyelim. Ve ilk siparişimiz hazır. Sıra ikinci siparişte. Evet arkadaşlar, ikinci sipariş için kutumuz hazır. Yine iyi görebilmeniz için şöyle kutuyu güzelce yerleştirdim. Evet, ikinci siparişimizi hemen açalım. İkinci siparişimiz Starsini diye bir arkadaşımızdan. Abla tek renk kırmızı yapar mısın demiş. Tabii ki de yaparım. Hemen başlayalım. Ben şimdi bütün bulduğum kırmızı kalemleri buraya getireyim. Size kalemlerin isimlerini söyleyerek kutuya yerleştirelim. Evet arkadaşlar, kırmızı ürünleri hazırladım. Hemen yerleştirmeye başlayalım arkadaşlar. Çok güzel şeyler buldum. İlk olarak defter tarzı şeylerden başlayalım. İlk olarak böyle bir sticker kitabı buldum. İçerisindeki her şey kırmızı. Bunu bir kenara koydum. Daha sonra böyle bir not kağıdı buldum. Bu da böyle kırmızı. Daha sonra bir tane kalem tıraş buldum. Yine kırmızı.
Rotring'in bir tane kalem tıraşı. Daha sonra bir tane Bic'in kurşun kalemini buldum, kırmızı. İki tane Ohuhuhu kalem marker. Video çekerken yine motor geçiyor arkadaşlar. Klasik oldu artık, şaşırmıyorum yani. İki tane Ohuhuhu kalem. Daha sonra bir tane Kagito kalem. Tombow Twin Tone. Bu arada arkadaşlar bir tane daha Ohuhu varmış. Yani 3 tane Ohuhu. Crayola bir tane. Bir tane marker. Bir tane touch marker. Allah düştü. Aldım. Bir tane Bic'in markerı. Biraz attım. Smoothie kalemlerden. Daha sonra Sharpie'nin iki tane markörü. Staedtler'in iki tane kalemi. Donga Tombow Twin Donga My Color 2 konuşmayı unuttum. Donga'dan bir tane kaligrafi kalemi. Daha sonra Rigeo markasının tükenmez kalemi kırmızı. Emote'un bir tane tükenmez kalemi. Bir tane markası olmayan ama yurt dışından gelen bir tane, şunun ucunu göstereyim size. Fırça uçlu bir tane kalem ama elimi boyadım. Bunu da hemen yerleştiriyorum. Bu kutu da böyle oldu. Bence çok güzel oldu. Evet, son kutumuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, son siparişimiz için kutum hazır. Hemen siparişimize bakalım. Evet arkadaşlar, sıradaki arkadaşımızın ismi yokmuş. Hemen yapmaya başlayalım. Yorumun altında şey yazmış. Kanalına aboneyim, inşallah yaparsın. Kanalını çok seviyorum yazmış. O yüzden ben de kıramadım. Yapmak istedim. Şimdi şu daha iyi görebilmeniz için yine şöyle yerleştiriyorum. Bu arkadaşınız benden 5 tane Stabilo Boss istemiş. Hemen alıp geliyorum. Yine motor geçti. 3 oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben arkadaşımıza bu 5 tane Stabilo Boss rengini seçtim. Hemen şöyle göstereyim. Benim en çok sevdiğim 5 renk. Hemen bunları şöyle sırayla hızlıca diziyorum. İkinci isteği ise 4 set mini kalem istemiş. Evet arkadaşlar, şöyle mini kalem organizerimi getirdim. Hemen 4 set seçelim. İlk olarak ben bunu seçtim. Bu birinci setimiz. İkinci set olarak da bu şeker kalemleri tercih ediyorum şu an. Pastel renkler yine. Bunları da hemen şöyle yerleştirelim. Daha sonra şu gülen yüzü kalemleri koyuyorum. 3 set oldu. Ve son, onun bir tane daha rengi varmış, mor. Ve son set olarak da bu Kalemleri ekliyorum. Bunun bir rengi daha olmalı. Evet. Bunları da şöyle kenara ekledim. Sıradaki isteği ise 5 tane uçlu kalem istemiş. Evet arkadaşlar, seçip geldim. Bir tane Pentel'in şu uçlu kalemini koyuyorum, 05. Tombow'un bir tane uçlu kalemini koyuyorum. Bu da 05. Sonra Rotring Tiki koyuyorum. Bir tane 07. Tombow Monograft, bunlardan bir tane koyuyorum. Ve en sevdiğim kalem, uçlu kalemlerden olan Servi Dip tatlı serisinden mor rengini koyuyorum. Sonra post-it istemiş. Hemen şu çekmeceyi açıp post-itimizi koyalım. Ben bunu seçtim onun için. Böyle yerleştirdim bunu da. Sonra 3 tane zebra sarasa istemiş. O yine öbür tarafta olduğu için alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, zebra sarasaları da alıp geldim. O 3 tane istemiş ama ben zebra sarasa vintage serisinin direkt 5 tane kalemini koymak istedim onun için. Daha sonra 2 tane Sharpie istemiş. Hemen onu da yerleştirelim. Ben şunlardan koymak istiyorum. Sharpie markörlerden. Brush koyalım ona. Şöyle. Bir tane yeşil, bir tane de kırmızı. Uçları da böyle. Bu kalemler çok güzel. Bunun tanıtım videosunu izlemeyen varsa izlemeyi unutmasın. Videonun sonuna eklerim. Bir de çok güzel bir masa turu yaptım arkadaşlar. Onu da videonun sonuna ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, son siparişimiz de böyleydi. Çok güzel, çok dolu dolu bir kutu oldu gerçekten. Çok güzel tercihler yapmış. Evet, videom bu kadardı. Evet arkadaşlar, benim sahte sipariş videom bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu aralar cidden çok aktifim yine diğer videolarda dediğim gibi. Umarım emeklerimin karşılığını alırım. Şu an alamasam da ilerleyen zamanlarda inşallah alırım. Şimdi bu videoyu hızlıca editleyip paylaşmam lazım. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoma da like atmayı unutmayın. Yorum da yazmayı unutmayın. Diğer videolarımı da videonun sonuna ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.